Adım adım geziyoruz Türkiye'mizin cennet köşelerini ve başkent turuna devam ediyoruz. Bugün Pursaklar'ı sizler için gezeceğiz, dolaşacağız. Pursaklar Ankara'nın en genç ilçelerinden biri. Havaalanına yakınlığı ve yeni gelişmekte olan bir ilçe olması Pursaklar'ın en önemli özelliklerinden biri. Burada gerçekten çok farklı hizmetler var. Şimdi Pursaklar turuna başlıyoruz. Kemerlerinizi bağlayın. Adım adım geziyoruz Türkiye'mizin cennet duraklarını. Ver elini Ankara dedik ve Ankara'dayız. Tebessüm şehri Pursaklar'ı gezeceğiz, dolaşacağız sizler için. Bakalım burada neler bulacağız, kimlerle tanışacağız. Hiçbir yere ayrılmayın. Ataman'la adım adım şimdi Pursaklar'da.
Aquí me enseñó, arigato gozaimasu, yo canté, Ubatiata aquí en Fukuoka.
Pursaklar'da çok farklı bir okulu ziyaret ediyoruz. Burası Nezaket Okulu. Tebessüm şehri Pursaklar'da turlamaya devam ediyoruz ve Türkiye'nin belki de hiçbir yerinde olmayan ilginç bir okulu sizlerle buluşturacağız değerli izleyenler. Arkamızda görmüş olduğunuz bu okul Pursaklar Belediyesi'nin Nezaket Okulu. Nezaket Okulu nasıl bir okul merak ediyorsanız hiçbir yere ayrılmayın. Şimdi tüm detaylarıyla karşınıza gelecek bu ilginç okul. Nezaket Okulu ne demek? Gelin okul müdürümüzden dinleyelim.
Bu 4 ile 6 yaş arasındaki çocuklarımıza kişiliklerinin belirgin hale geldiği, kişiliklerinin gelişmeye başladığı bu dönemde çocuklarımıza bu adapları yerleştirip ilerleyen zamanlarda topluma düzgün insanlar yetiştirmek amacımız ve hedefimiz. Velilerimize de aynı şekilde eğitim veriyoruz. Temizlik adabını anlatıyoruz. Çocuklarımıza temizlik adabını anlattıktan sonra velilerimize de aynı şekilde eşdeğer biçimde bu adabın gereklerini velilerimize de anlatıyoruz.
Nezaket Okulu çocuklara birçok alanda eğitim veriyor. İşte küçüklerle beraberiz. Sen biraz terlemişsin, koştun mu, ne yaptın?
Ben de terledim.
Sen de mi terledin? Anam ne yaptınız?
Ben koştum.
Sen de mi terledin?
Evet, koşuşturduk.
Koşuşturdunuz.
Evet.
Neler yapıyorsunuz burada, anlatın bakalım. Eğleniyor musunuz?
Evet, eğleniyoruz. Çok oyun oynuyoruz.
Çok oyun oynuyorsunuz. Çok güzel. Neler oynuyorsunuz mesela burada?
Saklambaç, yakalamacı.
He.
Onlar oynuyoruz.
Sen neler oynuyorsun?
Zıplıyorum orada.
Zıplıyorsun, şu arkadaki yerde zıplıyor musun? Çok çok böyle havalara zıplıyor musun?
Hı hı. Adını da biliyorum, trambolin.
Ne adı onun?
Trambolin.
Trambolin. Vay, sen her şeyi biliyorsun maşallah. Süper.
Ben zıplama.
Zıplamıyor musun sen? Sen niye zıplamıyorsun?
Annem zıplama diyor.
<laughs> Sen zıplıyor musun?
Ben zıplıyorum.
Yükseğe zıplayabiliyor musun?
Zıplıyorum. Daha da yüksek değil.
Az az minik minik yüksek minik şöyle, şöyle, şöyle zıplıyorsun değil mi? Süper. Peki o zaman
Ben daha yüksekliğe zıplıyorum.
Demin zıplamıyordun, şimdi zıplıyor musun? Fikir mi değiştirdin? Ha?
Değiştirme.
Peki o zaman zıplar mısınız bizim için şimdi?
Pursaklar'da gençler de düşünülmüş. Erdemli gençlik burada toplanıyor. Alparslan Bey'le beraberiz. Bu merkezi ve özelliklerini dinliyoruz.
Pursaklar'da yaşayan gençlerimize boş zamanlarını değerlendirme amaçlı okuldan arta kalan zamanlarda ve özellikle de yazın dışarıda sokaklarda dolaşmasınlar, kötü alışkanlıklardan alıkoyma amaçlı çeşitli faaliyetler düzenliyoruz. Kültürel faaliyetler, sportif faaliyetler. Burada özellikle ücretsiz, bütün faaliyetlerimiz ücretsiz olduğunu belirtmemiz gerekiyor. Burada mesela tekvando kursumuz var. Özellikle gençlerin ilgi gösterdiği. Fitness salonumuz var. Fitness kursumuz yine gençler, liseli gençler özellikle. Boks kursu oluyor. Bunun yanında işte matematik, efendim işte Arapça kursu var. İmam Hatip'te öğrenciler özellikle ilgi duyuyorlar. Gençlerin ahlaki yönlerinden de aynı zamanda sohbetlerimiz oluyor.
Pursaklar turunda harika bir çarşıya uğruyoruz. Bu çarşı öyle böyle bir çarşı değil. Bu çarşı Tebessüm Çarşısı. Tebessüm kenti Pursaklar'da Tebessüm Çarşısı ne demek? Gelin öğrenelim. İbrahim Bey'le beraberiz.
Tebessüm Çarşımız Pursaklar ilçe sınırları içerisindeki ihtiyaç sahibi olan vatandaşlarımıza hizmet eden bir çarşı. Buradaki sloganımız da tebessüm, bir tebessüm bizden. Burada para geçmez sloganıyla ihtiyaç sahibi olan ailelerimize biz buradan lojistik destek oluyoruz.
Aileleri nasıl tespit ediyorsunuz?
Evet, resmi kurumlardan talep etmiş olduğumuz evraklarla beraber bize müracaat ediyor aileler. Buraya geliyorlar, bir mağazadan nasıl alışveriş yaparlar? Aynı o şekilde buradan seçiyorlar, beğeniyorlar.
İstedikleri şeyi yani.
İstedikleri her şeyi alıyorlar ve biz buradan poşetliyoruz. Ailelere gerekirse evlerine de götürüyoruz.
Pursaklar turunda Şehit Salim Akgül Parkı'ndayız değerli izleyenler. Bu park yeni açılan bir park. Aynı zamanda içinde bir de açık amfiteyatro var. Bu parkın en önemli özelliklerinden biri de bölgenin önemli sularından biri İyi Su Çeşmesi'nin arkamızda bulunması. Ankara'nın dört bir yanından bu suyu içmeye arabalarıyla Ankaralılar geliyor ve bidonlara bu suyu doldurarak evlerinde kullanıyorlar. Tabii bu çeşmenin hemen üstünde de bir saat kulesi yapmış Pursaklar Belediyesi. Şimdi hem suyun yanına gideceğiz, sudan biraz tadacağız, enerjimiz yerine gelsin, hem de bu parkı sizler için gezeceğiz. Ve halka uzatıyoruz mikrofonu.
Buranın suyu damacandan daha iyi.
Damacanadan daha iyi bir su, iyi su efendim. Damacanadan daha iyi, bize kollarımızı sıvıyoruz. Abla doldurduktan sonra.
Eskiden daha iyiydi de.
Evet.
Eskiden daha iyiydi de.
Tabii eskisi gibi hiçbir şey yok ama şu anda da su yine de gayet güzel.
Dedemin zamanına göre.
Abla, ha dur ben alayım bunu sana. Heh, şöyle vereyim.
Teşekkür ederim.
Rica ederim efendim. Biz de iyi sudan tadıyoruz Pursaklar'da bu iyi su gerçekten çok.
Hangi kanaldasınız?
Kışın sıcak akıyor, yazın soğuk akıyor.
Hakikaten ılık ya.
Evet.
Vallahi elim donacak zannettim değerli izleyenler, ya donmadı. Şöyle kana kana içildi. Vallahi sağ olun, yapandan da yaptırandan da Allah razı olsun diyoruz. Bu çeşmenin bulunduğu park yepyeni. Şehit Salim Akgül Parkı. Pursaklar gerçekten birçok özelliğiyle farklı bir ilçe. Buranın kendine ait bir şehir kütüphanesi var. Arkamızda Pursaklar Belediyesi'nin başkanlık konağı var ve bu konak aynı zamanda çok büyük bir kütüphaneye ev sahipliği yapıyor. Biz de bu güzel kültür hizmetini yerinde görüntüleyelim istedik. Buyurun, bölgenin en büyük kütüphanesini birlikte gezelim. Kütüphane gerçekten çok güzel dizayn edilmiş.
Sadece şehircilikle ilgili, şehirlerin tarihi, kültürü, folkloru ile ilgili kitapları toplayan bir kütüphane. Mimariyle ilgili çalışan, şehir tarihiyle ilgili çalışan özel araştırmacılara hizmet vermek üzere açılmış bir kütüphane. Kütüphanemizde 5000 kadar şu anda koleksiyon var. Uluslararası kütüphanecilik standartları çerçevesinde katalogluyoruz ve sınıflıyoruz. Kitaplarla ilgilenmeyen, sadece kütüphaneye çalışmak isteyen kullanıcılarımız için de kütüphanemiz faaliyete geçmiş durumda.
Ve bölgeyi en iyi tanıyan ismin yanındayız. Pursaklar Belediye Başkanımızla bölgeyi konuşuyoruz.
Aynı zamanda biz tebessüm şehri de diyoruz. Sanayi bölgemiz az olmakla birlikte veya yok denecek kadar az olmakla birlikte genelde Pursaklarımızda İç Anadolu bölgesinden Çankırı, Çorum, Yozgat bu bölgelerden ağırlıklı hemşerilerimiz oturuyorlar. Tabii Belde Belediye Başkanlığı döneminde de 2004 yılında da Büyükşehir Kanunumuz çıkmıştı. İlk kademe belediyesi oldu. Hedefimiz şuydu: Pursakların imar planını bir revize etmekti. Çok katlı gecekondulardan, dar sokaklardan, dar caddelerden Pursaklarımızı kurtaralım diye hedefledik. Bunu başardık. Bunun akabinde 2008 yılında Pursaklar için en önemli icraat Pursakların ilçe olması oldu. Tabii bu aşamada biz hep şunu düşündük ve biliyoruz ki bütün arkadaşlarımız, meslektaşlarımız da onu söylüyor. Biz hizmetkar olan bir belediye başkanıyız. Bunun yanında mutlaka bizim şehrimizde sosyal projelerimizin ve kültürel projelerimizin de olması gerektiğine inanıyoruz.
Yapısalda bir estetik kurul oluşturduk. Bize gelen projelerin mutlaka şu cepheden şu şekilde renklerle binayı boyayacaksınız diye bu şartı da getirdik biz. Misal Pursaklarımıza girerken Mehmet Akif Ersoy Parkımız var. Orada kuleleriyle, kubbeleriyle biz Selçuklu Osmanlı mimarisini orada insanlara göstermeye çalıştık. Tabii bunun yanında sosyal ve kültürel projelere baktığımızda biz Türkiye'de ilktir. Biz dede torun lokalleri yaptık mesela. Çünkü şunu iyi biliyoruz ki torunlarımız annesinden ve babasından alamadıkları kültürel mirası dedelerinden ve ninelerinden alıyorlar. Biz dedeler neneler ikinci bahara koşuyor müsabakası yaptık. Tam 9 yıl önce. Bu sene inşallah 10.sunu yapacağız. Bu insanları hayata bağlamamız lazım. Biz bunları seviyoruz. En önemli projelerden birisi. Bu da Türkiye'de ilktir bak. Nezaket okulları. Biz nezaket okulu açtık 3 sene önce. Ne veriyoruz? Tek şey. Adab-ı muaşeret. Gençlerimizde Erdemli Gençlik Projesi yaptık. Bu gençlerimize güzel bir mekan hazırladık. Daha sonra spora yatkın olan gençlerimize spor kulübünü açtık. Bir insanın kurtulması tüm insanlığın kurtulması gibidir. Hanımlar lokalimiz devam ediyor. Hanım evleri diyoruz biz. Şehircilik sempozyumları düzenledik biz. İdeolojinin mimariye, mimarinin ideolojiye etkileri nedir? Onunla ilgili bir sempozyum yaptık. Başka bir güzel proje mesela efendim Hoş Geldin Küçük Hemşerim projesi. Nedir bu? Bu projeyle Pursaklarımızda dünyaya gelen yeni doğan yavrularımıza çok güzel hediyelerimizle bu ana kucağından beşiğine, beşiğinden zıbınına, zıbından biberonuna neyse güzel bir çeyiz şey gibi, sandığı gibi bir şey yaptık. Hediye. Onu bayan kardeşlerimiz doğum yapan hanımefendiye götürüp hem geçmiş olsun dileklerini sunuyorlar hem de işte Allah hayırlı etsin, güle güle büyütün mesajını veriyorlar. Bunu götürüyoruz ki bu aşağı yukarı 2000 ve 2200 aile arasında değişiyor yılda Pursaklar'da doğan çocuk. Özellikle hemşerilerimizi biz Konya, Urfa, işte onların istediği ve talep ettiği yerler nerelerse, Çamlıdere, buralara taşıyoruz ve çocuklarımızı, öğrencilerimizde geçen sene 10 bini geçti. Kendi bizzat otobüslerimizde sinema ve tiyatroya götürüyoruz. Ve dedik ki Pursaklar tebessüm şehri. Şükürler olsun ki hemşerilerimizin hepsini tebessüm ettirmeye devam edeceğiz.
Ve Pursaklar'da bir başka hizmet. Burası Dede Torun Lokali.
Anne ben burada kalabilir miyim?
Pursaklar'a veda ediyor.